Şu an Malatya Mişmiş Park fuar alanındayız. Depremzedelerin kal- kaldığı barınak arkadaşlar. Burada Elazığ'dan Ateş Kuaför Salonu'ndan gelen ustalarımızın teşvikleriyle buradaki depremzedeler tıraş ediliyor. Allah razı olsun kendilerinden. Bir hafta sonunu buradaki depremzedeler için ayırmışlar. Şu an kendileriyle de bir görüşmemiz olacak inşallah.
Allah razı olsun.
Merhabalar ustam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun abim. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ustam nereden geliyorsunuz?
Elazığ'dan geliyoruz. Evet, Elazığ'dan geliyoruz. Ee, Allah Teala bize göstermesin. Böyle bir olay geldi bizim halkımızın başına. Nasıl destek amaçlı olsun, gerek e, yaralarını sarmak için geldik. En azından bir katkı oluyor halkımıza. Ee, böyle biz gönüllü olarak geldik buraya. Tıraşlarımızı gönüllü olarak yapıyoruz. Hiçbir ücret talep etmeden, hiçbir hak talep etmeden böyle e, destek olmaya çalışıyoruz. Diğer tüm berber arkadaşlarımızı da bekliyoruz aynı bu şekilde. Ee, diğer depremzedelerimize Malatya olsun, Hatay olsun, Maraş olsun, Malatya olsun. Bundan sonra her yerden bekliyoruz arkadaşlarımızı da. Herkesin canlı başarı dileriz inşallah.
Peki ustam, ihtiyaç var mı sizin gibi berberlere böyle deprem bölgelerinde?
Vardır. Artı bizim bile bir kampanyamız da var mesela abi. Her tıraş ettiğimiz çocuklarda öncelikle kek vesaire bisküvi veriyoruz. Ondan sonra da meyve